Kalmasın. Yani neler yaptılar? Bütün Müslümanlar zordayız ya Rabbel Alemi. Kurban olduğum ailecek dardayız ya Rabbel Alemi. Sen fazla Müslümanlar zordayız ya Rabbel Alemi. Kurban olduğum ailecek dardayız ya Rabbel Alemi. Bütün Müslümanlar zordayız ya Rabbel Alemi. Kurban olduğum ailecek dardayız ya Rabbel Alemi. Sen fazl-ı keremle sihirlerini başlarına iade eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bize de büyü yapanları, Müslümanlara sihir yapanları, cin musallat etmeye çalışanları katleyle ya Rabbi. Resulullah buyurdu, haddü's sahiri kat darbün bisseyf. Sahirin, sihirbazın had cezası katildir. Şeriat hükümeti olmadığı için bunlar icra edilmiyor. Ancak biz sana yalvarıyoruz, kurban olduğum Allah. Bu sihirlerle milletlerin ocağını batırdılar, karı kocaları birbirinden ayırdılar, kursları kapattırdılar. Ne kadar sihir, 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 mezarlıklarda dolaşıyorlar. Kurban olduğum sana Allah'ım, bu sihirleri yapanları bana, aileme vesaire bu cemaatlerimize, Müslümanlara kimler sihir yapıyorlarsa onları katleyle ya. Onları kahreyle ya. Hiç sihir yapamayacak şekilde kuvvetlerini iptal eyle. Ya Rabbel Alemin, biz kim? Yani neler yaptılar? Bütün Müslümanlar zordayız ya Rabbel Alemi. Kurban olduğum ailecek dardayız ya Rabbel Alemi. Sen fazl-ı keremle sihirlerini başlarına iade eyle ya Rabbi.